Baba! Batman iyi mi?
Teşekkür ederim.
Teşekkür etmene gerekmez.
Hayır, gerekir. Joker kazandı. Harvey'nin davası uğrunda savaştığı her şey uçup gitti. Şehrimizi düzeltmek için bize verdiğin şans Harvey ile birlikte öldü. Hepimiz üstüne oynamıştık. Joker içimizdeki en iyi adamı aldı ve onu yıktı. İnsanların umudu kırılacak.
Kırılmaz. Ne yaptığını asla öğrenemezler.
5 ölü. İkisi polis. Bunu örtbas etmenin...
Hayır. Hayır. Ama Joker kazanamaz. Gotham'a gerçek kahraman gerek.
Hayır.
Ya kahraman olarak ölürsün ya da bir zalime dönüştüğünü görecek kadar uzun yaşarsın. Ben bunları yapabilirim. Çünkü kahraman değilim. Dent gibiyim. O insanları ben öldürdüm. Bunları ben yaptım.
Hayır, yapamazsın. Kötü değil.
Gotham'ın neye ihtiyacı varsa ben oyum. Anlat.
Kahramandı. Hak ettiğimiz değil, ihtiyacımız olan kahramandı. O günümüzde yaşayan bir şövalyeydi. Peşine düşecekler.
Peşime düşecek. Beni lanetleyecek. Köpekler saracaksınız. Bunların olması da gerekiyor. Çünkü bazen gerçekler iyi olamaz. Bazen insanlar daha fazlasını hak eder. Bazen insanlar inançlarının ödüllendirilmesini hak eder.
Batman! Batman! Neden kaçıyor baba?
Çünkü kovalamamız gerekiyor.
Tamam, içeri giriyoruz. Hadi hadi. Hadi sallanmayın.
Yanlış bir şey yapmadı.
O Gotham'ın hak ettiği bir kahraman. İhtiyacı olan değil. Onu kovalıyoruz. Çünkü buna dayanabiliyor. Çünkü o bir kahraman değil. Sessiz bir nöbetçi, dikkatli bir koruma. O karanlık şövalye.